Merhaba, bu videoda direksiyon boyamayı anlatacağım. Araç Hyundai X35. Öncelikle internetten şu Derbi'nin boyama setini aldım. Bu boyama setinde işte boya öncesi temizlik sıvısı var, boya var ve boya sonrası sabitleme cilası var. Bu boyalarda özel döşeme boyası diye geçen daha kaliteli. Bunu tavsiye ediyorum. Giysilik boya falan diye satılan var. Onların biraz daha kalitesi düşük. Şimdi boya yaparken araştırdım ben işin inceliklerini. Öncelikle direksiyonu 1200 zımparayla temizlemek daha kaliteli bir boya işlemi olmasını sağlıyor. 1200 zımparayla temizledikten sonra direksiyonu tabi maskeleme bantıyla boyanın bulaşmaması için gereken yerlere maskeleme yapacağız. Ondan sonra Derbi boya öncesi temizlik sıvısıyla direksiyonu temizleyeceğiz. Ondan sonra bir püf noktası daha araştırdım. Bu katlar arası mümkünse yarım saat kadar beklememiz gerekiyor. Üçüncü kattan sonra tekrar bir zımpara geçersek 1200 zımpara olacak yalnız, daha kalın olursa iz bırakabilir. Daha iyi bir boya oluyor. 5 ve 6 kat arası tavsiye ediliyor. En son 6. kat bittikten sonra 2 kat kuru boya sonrası sabitleme cilası sürüyoruz. Onu da üzerinde yazan çok fazla sürmeyin diyor. Az bir şey sürdüğünüz zaman tabaka oluşturuyor. Yani bu Derbi'nin boyalarını tavsiye ederim. Daha önce de kahve almıştım. Birazcık açık düştü direksiyona. Siyah alıp renk tonunu buldum. Özellikle yalnız ton yakalamak isteyenler, hazır arabanın tonu yoksa piyasada satılan iki renk boya almak zorunda kalabilir. Çünkü mesela kahverengi çok açık düşmüştü. Bu rengi tutturmak için bir de siyah renk aldım. İkisini biraz siyah kademe kademe karıştırarak rengi yakaladım. Sonuç olarak direksiyon kılıfı veya kaplamaktansa boyamayı tavsiye ediyorum. Şu anda <clears throat> daha önceki hali yok direksiyon ama bayağı bir izler vardı direksiyonda. Görüntü bayağı değişti. Neredeyse sıfır direksiyon gibi bir görüntü oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Bu ilk videom benim YouTube'da. İnşallah faydalı olmuştur. Teşekkürler.